Start verildi ve koşu başladı. 12 numaralı Lozan koşuya başlamadı. 7 numaralı Baba Runner da rakiplerinden 6-7 boy sonra koşuya başlayabildi. İçeriden atak yapan 11 numaralı Masterchef koşu liderliğini aldı. Yarım boy gerisinde 5 numaralı Dragon Pulse ikincilikte. Bir boy kadar geride üçüncülükte 4 numaralı Dabbe var. Bu safkanın yarım boy gerisinde 1 numaralı Black Phantom geldi. Daha sonra içeride 3 numaralı Çatalkaya, 2 boy geride 9 numaralı David. Onun yarım boy gerisinde 10 numaralı Kafkas Bey, 1 boy geride 2 numaralı Best Friend, ondan 1,5 boy geride 6 numaralı Süper Baba, 2 boy geride 8 numaralı Baba Selim sırasıyla safkanlar son 800 metreye girmek üzere. Koşunun liderliğini ele geçiren 1 numaralı Black Phantom oldu. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. İkincilikte 5 numaralı Dragon Pulse. Üçüncülükte 1 boy geride dışarıda 3 numaralı Çatalkaya var. Yarım boy geride içeride 11 numaralı Masterchef. 2 boy geride dışarıda 2 numaralı Best Friend. Yarım boy geride içeride 9 numaralı David sırasıyla safkanlar son 600 metreye girerken 5 numaralı Dragon Pulse 1 numaralı Black Phantom'ı viraj başında yakaladı ve viraj sonunda da öne geçmeye çalışıyor. Üçüncülüğe de 3 numaralı Çatalkaya giriyor ve düzlüğe çıkılıyor. 5 numaralı Dragon Pulse düzlükte lider. 2 boy gerisinden dışarıdan 3 numaralı Çatalkaya atağa kalktı. En dışa çıkansa 2 numaralı Best Friend. İçeride de 1 numaralı Black Phantom tutunmaya çalışıyor. Son 100 metreye 5 numaralı Dragon Pulse lider girdi. 1,5 boy gerisinden 3 numaralı Çatalkaya'nın atakları başladı. 200'e girilirken liderlik Dragon Pulse'da. 3 numaralı Çatalkaya'nın geriden 2 numaralı Best Friend'in çabaları var. 5 numaralı Dragon Pulse lider. Fark 1,5 boy kadar. Çatalkaya'nın Best Friend'in çabaları var. 5 numaralı Dragon Pulse önde. 5 numaralı Dragon Pulse kazanıyor. 2 numaralı Best Friend ikinci oldu. Üçüncülük için 8 numaralı Baba Selim, 3 numaralı Çatalkaya ile Foto'yu birlikte geçti. 4 numaralı Dabbe de 5. oldu. 5 numaralı Dragon Pulse Nevzat Avcı ile kazandı.